Tüm aile bir arada duruyor. Hepsi artık her şeyin bitmesi için ağlıyor ve dua ediyor. Her şey çok hızlı gerçekleşti. Biri gelip her şeyin bittiğini söyleyene kadar sıkışıp kaldılar. Ama çocuklarını yanına çektiğinde anladı ki çocuklardan biri kayıptı. Emilia haberleri izlerken yeni sahiplendiği 10 yaşındaki köpeğine sarıldı. Kimse bu kadar yaşlı bir köpeği sahiplenmezdi. Ama ona çok doğru gelmişti bu. Son yıllarını rahat geçirmesi için çok önemliydi. Bir süre sonra bunun ailesi için de ne kadar önemli olduğunu anlayacaktı. Kadın akşam saatlerini çok severdi. Çünkü her yer çok sessiz olurdu. Çocuklar ve köpekleri Poco uyuyordu. Kadın çocukları son bir kontrol etmek için odaları gezerken daha önce hiç duymadığı bir ses duydu ve korkudan sıçradı. Poco havlıyordu ve bu normal bir havlama değildi. Hayvan resmen aklını kaçırmıştı. Onu eve aldıklarından beridir aslında gayet sessiz bir hayvandı. Kadın hemen aşağı indi ve ne olduğunu anlamak için tüm ışıkları açtı. Sokakta ne bir hayvan ne de bir insan vardı. Hatta emin olmak için tüm kapı ve pencereleri de kontrol etti. Emilia odada panik içinde bekliyordu. Bu durumdan çok rahatsız ve irrite olmuştu. Ama daha sonra bunun ne kadar yanlış olduğunu anlayacaktı. Geceden geceye Poco havlıyordu ve kadın iyice meraklanır olmuştu. Fareler değildir umarım diye düşünüyordu. Çünkü yandaki evde böyle bir problem vardı ve çözümü bulamamışlardı. O sırada Emilia'nın aklına bir fikir geldi. Hemen ertesi gün eve kameralar döşedi ve beklemeye başladı. Ve havlamalar yine başlamıştı. Aşağı inmemek için kendini zor tuttu. Sabaha kadar beklemeliydi. Sabah olur olmaz hemen aşağı koştu. Hemen heyecanla kaydı izlemeye başladı. İlk başlarda bir şey yoktu ama bir süre sonra bir hareket fark etti. Sadece bir anlığına bir şey görür gibi oldu. Yapraklar havalanmıştı ve Poco havlayarak koşuyordu. Emilia tam videoyu kapatacaktı ki yine bir anlık bir şey gördü. Bir anda korkudan ödü patladı. Kadın hemen yukarı koştu, çocuklarını aldı ve onları hemen komşuya götürdü. Hemen polisi aradı ve durumu bildirdi. Komşuları da çok korkmuştu. Daha sonra çocuğunun sorduğu soruyla şok oldu. Anne, Poco nerede? O sırada polisler geldi. O sırada kadın ve çocuklar ağlıyorlardı. Hatta çocuklar köpeği kurtarmaya gittiler ama kadın onları durdurdu. Nasıl unutmuştu onu? Polisler evden bir adamı çıkardılar. Polislerden sıyrılmaya çalışıyordu. Çok büyük ve sinirli bir adamdı. Daha sonra diğer polisler de köpekleri Poco'yu getirdi. Hemen ona sarıldılar ve polis durumu anlatmaya başladı. Adam bir hapishane kaçağıydı ve onların bodrumunda saklanıyordu. Sadece geceleri çıkıp yemek ve su çalıyordu. Eğer kamerayı koymamış olsa bunların hiçbiri ortaya çıkmayacaktı. Emilia köpeğine baktı ve onun mutlu mutlu kuyruk salladığını gördü. O artık Emilia'nın gözünde yuva arayan mazlum bir köpek değil, bir kahramandı. Artık biliyordu ki Poco aileye sevinç ve mutluluk getirmekle kalmamış, onların hayatını da kurtarmıştı.